Gol! Vay hoca ne haber?
Sezgin işim gücüm var. Seninle hiç uğraşamam oğlum şimdi.
Gel penaltı çekişelim. Yenersem çantanı alırım.
Çanta mı?
Evet.
Ne yapacaksın lan sen çantayı?
Değerli bir şeye benziyor. Birisini akıtır yolumu bulurum.
Allah Allah. Ben kazanırsam sen ne vereceksin peki?
Bir daha karşına çıkmam. Anlaştık mı?
Ulan vallahi güzel anlaşma ama bu çanta hediye be yavrum. Sana veremem.
Tamam hoca hemen ağlama. Geç kaleye, söz çantanı almayacağım. Ama bir pastanı yerim.
Allah'ım ya Rabbim pasta diyor başka bir şey demiyor ya. Tamam. Ama bak beş penaltı çok işim var. Üçte anlaşalım tamam mı?
İyi tamam. Önce sen çek. Sen çekil Çiko. Bu iş onunla benim aramda. Sen karışma.
Geç kaleye. Sen kimle yarışıyorsun acaba ya? Gönder. Sezgin bak baştan söylüyorum. Ağlamak yok. Hazır mısın? Sezgin annenle baban geldi ya.
Boş ver sen onlara, devam et.
Ne demek boş ver lan? Ne biçim çocuksun sen?
Gel penaltı çekişelim.
Gülten, Sezgin ne yapıyor?
Ne bileyim ben ne yapıyor? Sana sormak lazım.
Bak kaleye geçmiş gol yiyor.
Senin yüzünden gol yiyor.
Ne alakası var canım? Ben mi dedim ona kaleye geç de gol ye diye?
Ah vah, güzel çocuğum benim. Okuyup doktor olacaktı güya. Gelmiş burada top oynuyor.
Saçmalama Gülten, Allah'ını seversen. Ne alakası var ya? Ne alakası var ya? Bir kere futbol oynaması doktor olmasına engel değil ki. Bak Ahmet Çakar'a. Ahmet Çakar da doktor.
Ahmet Çakar futbolcu değil bir kere. Adam hakem yorumcusu.
Sen nereden biliyorsun Gülten?
Nereden bileceğim canım? Görmüyor musun adam televizyonda sürekli bas bas bağırıyor.
El alemin ne iş yaptığıyla ilgileneceğine biraz da bu oğlanla ilgilensen diyorum.
Asıl sen ilgilen. Görmüyor musun? Gelmiş çocuk okulu kırmış top oynuyor burada.
Sezgin, eşek sıpası. Oğlum sen niye bu saatte geliyorsun da top oynuyorsun be çocuğum? Ha?
Öğretmen bugün gelmedi baba. Dersler boştu.
Vay! Gülten Hanım, aldın mı cevabı? Bak, öğretmen gelmemiş.
Hayri, biz bugün okula gitmedik mi?
Evet gittik, ne olmuş?
Ne olmuş?
Ben de sana soruyorum Gülten, ne olmuş?
Öğretmen bize ne dedi?
Ne dedi Gülten?
Ne dedi?
Sana soruyorum Gülten, ne dedi?
E, Sezgin bugün okula gelmedi dedi.
E, gelmediyse ne oldu peki?
E ne olacak canım? Demek ki Sezgin bugün okula gitmemiş.
İyi ama Sezgin de öğretmen gelmemiş diyor Gülten. Buna ne diyeceksin peki?
Hayri, öğretmen okula gelmemiş olsaydı onunla görüşebilir miydik?
Evet. Görüşebilir miydik?
Görüşemezdik.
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 Sezgin, eşek sıpası.
Oğlum biz okula gittik oğlum, öğretmenle görüştük. E, biz nasıl o zaman böyle görüştük öğretmenle falan? Olmaz ki böyle, bak annen de böyle söylüyor.
Efendim ee, yani çok affedersiniz karışmak gibi olmasın da. Ee, acaba Sezgin okuldan ayrıldıktan sonra öğretmen okula gitmiş olabilir mi?
Yamansın hoca.
Ha, bak. Gülten, hoca ne diyor? Ben bir şey anlamadım.
Vallahi ben onu bilmiyorum Hayri de. Bu hoca kadın ruhundan anlıyor vallahi.
Ne alakası var Gülten, ne alakası var ya? Allah Allah. Bir kere Sezgin'in öğretmeni erkek, kadın değil ki.
Ay Hayri onu demiyorum ya. Şu elindeki çantanın güzelliğine bak, onu diyorum.
Allah Allah. Hoca efendi. Hayırdır inşallah. O elindeki kadın çantası değil mi ya?
Ee, e, evet. Ee, efendim ben bugün evleniyorum da.
Vay bak, bak.
Vallahi hoca hiç çaktırmıyorsun. O fıstığı aldın ha.
Sezgin işim var oğlum hiç seninle uğraşamam. Ee, ha, iyi günler.
İyi günler hoca efendi, iyi günler. Bak Gülten, bir de kalkıyorsun bana kadın ruhu, madın ruhu falan diyorsun. Ne alakası var? Hoca evleniyormuş, o yüzden taşıyormuş çantayı. Bir daha bilip bilmedi konuşma.
Aman be Hayri be. Benim ruhum yok mu? Yani ben kadın ruhundan anlanacak bir kadın değil miyim? Ya sen niye bana böyle çanta hediye etmiyorsun?
Allah Allah, sanki hiç çanta almamışız gibi. Daha önceden almadın mı çanta?
Ben küstüm. Gidiyorum.
Hadi be, asıl ben küstüm. Şuna bak, olay bir çantadan nerelere geldi? Yok ben kadın ruhunu anlamıyormuşum. Yok ben şuymuşum. Yok ben buymuşum.
Anlamıyorsun tabii.
Ne alakası var canım?
Anlamıyorsun. Ben sürekli kendime çanta alıyorum.
Allah Allah.
Sen bir güne bir gün olsun bana çanta aldın mı?
Ya parasını ben veriyorum al diye.
Almadın. Aman be Hayri.